OHAL koşulları eklendiği an itibariyle tamamen yasa dışı uygulamaların meşru kılındığı bir ülke haline geldik ve maalesef ki bence bizim açımızdan kırılma noktasıdır. Anayasa Mahkemesi'nin kanun hükmünde kararnameleri inceleme yetkim yok dediği an bu ülke hukuk devleti olma niteliğini tamamen yitirmiştir.
En son İstanbul seçimlerinde bizim oy kullanamama durumumuzu AKP Yüksek Seçim Kurulu'na başvurarak ve oranın, ben büyük büyük hakimler diyorum ama yani Yüksek Seçim Kurulu hakim yargıçlar herhalde bayağı bir kademeden sonra oraya geliyorlar. O nedenle söylüyorum. Hukuksuzluk yaşamışız. Bir demokrasi ve gerçek hukuk mücadelesi diyelim veya adalet mücadelesi vermeye çalışıyoruz.
Biz KHK'lılar olarak belli taleplerimiz var. Bu konuda Barolar Birliği'nin desteğini hissetmek isteriz. Hayata çok farklı pencerelerden bakan insanlar bu KHK sürecinde aynı dertlerden muzdarip olduğunu fark ettiler. Ben bunun çok önemli bir kazanım olduğunu düşünüyorum. Hayata sol pencereden bakan ise ben de eğitimsen Münir Hoca ile sendikadan tanışıyoruz. Ama işte yani cemaat aidiyetinden, dinsel görüşlerinin farklılığının pek çok arkadaşımız var. Kürt olduğu için yani sırf etnik kimliğinden ötürü KHK'lı olan arkadaşlarımız var. Sendikal faaliyette bulunduğu için işinden atılan arkadaşlarımız var. Toplumun çok çeşitli kesim ve katmanları KHK'lılık ortak paydasında birleşmiş durumda.
Sayın Başkanım, şimdi 2 milyon adli işlem görmüş kişi bir travma yaşıyor. Bunlar çok ağır travmalar. OHAL'in toplumsal maliyetleri raporumuz var. 3 yıl yayınlayabildik. Yani birinci yılında, ikinci yılında, üçüncü yılında. Bir örnek vereceğim sadece. İkinci yılında OHAL'in toplumsal maliyetleri raporuna göre bu süreçte mağdur olanların çocuklarından tıbbi ve psikolojik destek ihtiyacı olanların oranı %45'ti. Üçüncü yıla geçtiğimizde bu oran %71 olmuştu. %26 artmıştı. Bu problemi çözmeden bizim ülkemizde adaleti ileriye götürme ihtimalimiz yok. Çok kitlesel bir mağduriyet oluştu ve toplumun her kesiminden mağduriyet oluştu. Görüş ayrımına gidilmedi. İşte bu resimde onun göstergesidir zaten.
Yani çatısı çökmüş bir yargı erkiyle karşı karşıyayız. Bunu el birliğiyle hep beraber ayağa kaldırmamız gerekiyor. İşimiz hakikaten çok zor. Çok fazla işimiz var. Bir an önce başlamak gerekiyor bir yerde.
Bahsettiğiniz mağduriyetleri büyük oranda biliyorum. Çünkü Ankara Barosu Başkanlığı yaptım. 15 Temmuz sürecinde de benim Ankara Barosu'nda genel sekreterlik görevim vardı. Devamında başkan yardımcılığı görevi. Devamında baro başkanlığı süreci yaşadım.
Ve o süreci çok iyi biliyorum aslında. Özellikle hukukçuların yaşadığı mağduriyet boyutunu gelen başvurulardan dolayı karar merciinde bulunduğumuz için ayrıca biliyorum. Tabii şunu gördük. Zaten olağan dönemde hukukun tamamen dışına çıkıldığı ve yargının aslında hukuksuzlukları meşrulaştırma aracı olarak kullanıldığı bir sistemin üzerine bir de OHAL koşulları eklendiği an itibariyle tamamen yasa dışı uygulamaların meşru kılındığı bir ülke haline geldik ve maalesef ki bence bizim açımızdan kırılma noktasıdır. Anayasa Mahkemesi'nin kanun hükmünde kararnameleri inceleme yetkim yok dediği an bu ülke hukuk devleti olma niteliğini tamamen yitirmiştir. Çünkü Ankara Barosu olarak bizim de başvurumuz oldu. Bazı KHK'ların savunma hakkını ihlal eden hükümler noktasındaki KHK'ları Anayasa Mahkemesi'ne taşıdık. Biz de aynı cevabı aldık Ankara Barosu olarak. Tabii o karar kanun hükmünde kararnamelerin olağanüstü hal döneminde de olması gereken anayasaya göre olan sınırlarının tamamen değerlendirme dışı kalmasını yanında getirdi. İşte hangi hallerde OHAL ilan edilebilir, hangi hallerde OHAL içerisinde kanun hükmünde kararnameler çıkartılabilir. Bu kanun hükmünde kararnamelerin yine anayasaya göre sınırları var. Bu sınırların denetiminden dahi kaçındı Anayasa Mahkemesi. İşte hatırlıyoruz. Kış lastiğine kadar, ondan sonra o kanun hükmünde kararnamelerle, bu çok atipik bir örnek olduğu için söyleniyor ama o olağanüstü halin ilan edilme gerekçeleriyle hiç ilgisi olmayan düzenlemeler de geçirildi. Bir imkan haline getirildi aslında iktidar tarafından olağanüstü halin ilanı ve Anayasa Mahkemesi de ben bunu denetlemiyorum dediği anda biz zaten yalpalayarak giden sistem tamamen devrildi ve bir tek insan rejimine dönüştü. Ve bunu çok ağır hak ihlalleriyle yürüttüler bu süreçte. Tabii birçok kurum ilk defa böyle bir durumla karşılaştı. Nasıl yasa sınırları içerisinde uğraş veriyorsunuz? Ne yapabilirsiniz? Anayasanın size gösterdiği yöntem var. İşte alacaksın, Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacaksın. Yok, sonuç alamıyorsun. Maalesef Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sürecinin de anladığımız kadarıyla konseyin de bu işe yol vermesiyle bu Komisyonların kurulması süreciyle çok uzun bir vadeye ötelenmesi, işte milyonlarca kişinin kanun hükmünde kararnamelerle mağdur edilmesine karşı yöntem olarak kullanılabilecek olan İnsan Hakları Mahkemesi'nde devreden çıkmasını yanında getirdi. Şimdi baktığımızda insan hakları mücadelesi dünyada artık özellikle gelişmiş ülkeler bakımından o ülkelerin lütfuna terk edilmeyecek kadar önemli bir alan olarak görülüyor ki işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gibi bir mahkeme kurularak bir ülkedeki insan hakları ihlaline müdahale edebilme yetkisini alabiliyor. Yani bu alan artık ülkelerin vicdanlarına terk edilemez bir alan olarak tanımlanıyor. Bence çok da doğru bu arada. Altına imza attığımız bir sözleşmeyle bir mahkemeye bu anlamda bir denetleme yetkisi veriyoruz. Fakat mahkeme de görevden kaçınıyor. Diyor ki siz ilk önce iç hukuk yollarını tüketin. Oysa ki bunu hepimiz biliyoruz. Buradaki iç hukuk yollarının etkili iç hukuk yolları olmadığını kimseye ayrı ayrı anlatmaya gerek yok. Fakat bu tanımlamalar, bu hukuki tanımlamalar reddediliyor. İşte komisyona başvur, sonra yargısal sürecini işlet vesaire derken bu ihlallerin İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşınma süreci onlarca yılı bulacak bir takvime yayılıyor. Şimdi bütün bu hak ihlalleri sürecinde sivil toplum örgütlerinin de barolarında hazırlıksız yakalandığı bir gerçek. Çok hazırlıksız yakalandık. Bizler de kendi uygulamalarımızı zaman içerisinde geliştirebildik. Ankara Barosu'nun da o ihlallerin başladığı ilk günkü uygulamasıyla birkaç ay sonraki uygulaması, ondan birkaç ay sonraki uygulaması ve en son uygulaması birbirinden farklıdır baktığımızda. Gelişerek gitmiştir ama geriye gitmemiştir. Bence önemli olan kısım budur. Birçok baroda birçok açıklamamızda da KHK'larla yaratılan mağduriyetin giderilmesi çağrısında bulunduk. Temelde masumiyet karinesini ve evrensel hukuk ilkelerini ortaya koyarak. Ancak Türkiye Barolar Birliği'nin bir çatı örgüt olarak bu süreçte kafasını kuma gömdüğü gerçeği yadsınamaz bir gerçektir. Maalesef en önde gelen kurum olarak suçta ve cezada şahsilik ilkesini, masumiyet karinesi başta olmak üzere artık yüzlerce yıl önce tartışması bitmiş o hukuk prensiplerini hatırlatmaktan dahi uzak kaldığı bir süreci yaşadı burası. Belki de barolara bile öncü olarak tüm baroların eşit uygulaması yapmasının yöntemlerini ortaya koyması gerekirken o yöntemlerden kaçındığı gibi Maalesef o suskunluğuyla bu hak ihlallerini meşrulaştıran bir tavra girmesi de bence en büyük ihlal olarak ortaya çıkıyor.